Herkese merhaba, ben Serap Caymaz. En kullanışlı ve yazılım kalitesi yüksek telefon uygulamalarını anlatan bir video seti hazırladık biliyorsunuz. İlk videomuzda manzara fotoğraflarını düzenleyebileceğiniz uygulamalardan söz ettik. İkinci videoda portre veya profil fotoğraflarınızı birkaç dokunuşla bambaşka bir seviyeye nasıl taşıyabileceğinizi gösterdik. Üçüncü bölüm ise sokak fotoğrafçıları, gezginler veya belgesel türünde kırsal yaşam fotoğrafları çekenler için gelecek demiştik. Burada bazı telefon uygulamalarının sunduğu hazır filtreleri değerlendirip fotoğraflarımıza sinematik film efektlerini nasıl uygulayabileceğimizi göreceğiz. Hem de sadece birkaç dakikada. Apple veya Android işletmelere özgü birçok uygulama var elbette ama biz özellikle her ikisinde de indirilebilenleri seçtik. Hadi başlayalım. Polar uygulamasına ilk videomuzda bakmıştık. Temel düzenlemelerde özellikle gölge açma gibi işlemlerde yazılımını pek beğenmemiştik. Hazır filtreler açısından baktığımızda tam tersini düşünüyoruz. Polar uygulaması oldukça geniş hazır filtre seçeneklerine sahip. Özellikle film ve stüdyo başlığı altındaki hazır filtreleri gerçekten çok başarılı. Hiç işlenmemiş fotoğraflarda bile harika sonuçlar alabiliyorsunuz. Birkaç fotoğrafımızda Polar uygulamasının filtrelerini deneyelim. Önce kadrajımızı düzeltelim. Polar uygulamasında hazır filtrelere stillerden ulaşabiliyoruz. Buradan tümü diyoruz. Biz en çok film sekmesi altındaki filtreleri beğenmiştik. Onlara bakalım. Filtreleri gayet başarılı gördüğünüz gibi. Buradaki çubuktan yoğunluğunu azaltabiliyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça fazla seçenek var. Bunu alalım. OK diyelim. Burada bazı düzenlemeler yapmak istersek düzenle sekmesinden pozlama arttırabiliriz ya da kısabiliriz. Parlaklığı kısabiliriz, açabiliriz. Bu bir portre olduğu için vinyet kısmından köşeleri koyulaştırabiliriz. Bir fotoğrafımıza daha bakalım. Dönüştürden kadrajımı düzeltiyorum. Stillerden film sekmesine geliyorum ve filtrelere bakıyorum. Buradan bir filtre beğeniyorum kendime. Gördüğünüz gibi siyah beyaz seçenekleri de oldukça fazla. Bunu alalım. Düzenleme sekmesinden biraz oynayabiliriz. Biraz pozlama kısalım. Parlaklık kısalım. Daha dramatik bir etki olsun. Bu yine bir portre olduğu için köşeleri koyultabiliriz.
Bir fotoğraf daha düzenleyelim. Diğer başlıklara da bakalım. Stüdyo, Vintage, Vintage ücretli, Skin ücretli. Stüdyo filtrelerine bakalım. Çubuktan yoğunluk azaltabiliyoruz. Photoshop Express, Lightroom gibi Adobe'nin geliştirdiği bir telefon uygulaması. Adobe uygulamalarının yazılım kalitesi çok iyi. Bunu Lightroom uygulamasından da biliyoruz. Photoshop Express'i manzara fotoğrafını işlerken pek tercih etmedik. Ama hazır filtre seçeneklerinin oldukça geniş ve etkili olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Photoshop Express'te birkaç düzenleme yapalım. Sadece hazır filtrelerine bakacağız. Kırp sekmesinden kadrajımı düzelteceğim. Döndür diyorum. Görünüm sekmesini tıklıyorum. Temel başlığına geliyorum. Burada birkaç filtre görüyorsunuz. Tematik, dinamik, sonbahar, ilkbahar, yaz, kış gibi. Tılsım sekmesine bakalım. Burada yine yoğunluk azaltabiliyoruz, arttırabiliyoruz. Beyaz dengesine bakalım. Mat başlığına bakalım. Tılsım sekmesinde sonbahar güzel gibi, onun üzerinde biraz oynayabiliriz. Ayarlamalara geliyorum. Işığını biraz kısıyorum. Açık tonlarını açıyorum. Gölgeleri kısıyorum. Beyazları kısıyorum. Siyahı kısıyorum. Biraz da netlik veriyorum. Biraz keskinleştiriyorum. Bir fotoğrafa daha bakalım. Kırp sekmesinden fotoğrafımı düzeltiyorum. Görünümlere geliyorum tekrar. Tılsım başlığı altındaki filtreler güzeldi. Oradan devam edelim. Photoshop Express Polar kadar çok filtre seçeneği sunmuyor maalesef. Bir tanesini seçelim. Ayarlamalara gelelim. Biraz netlik arttıralım. Bu fotoğrafımıza da bakalım. Burada kadraj düzeltmeye gerek yok. Gümüş rengiyle devam edelim. Ayarlamalar diyorum. Işık diyorum. Netlik arttıralım. Siyah beyaz fotoğraflarda gren güzel duruyor. Biraz gren verebiliriz. Biraz gölge açalım.
Sırada en çok kullanılan uygulamalardan biri olan VSCO var. Çok kullanışlı bir arayüze sahip ve kaliteli yazılımla geliştirilmiş hazır filtreleri mevcut. Ücretli filtrelerin sayısı çoğunlukta olsa da yoğunluklarını ayarlayabileceğiniz ücretsiz filtreleri de yeterli geliyor. Gelin şimdi de VSCO'nun filtrelerine bakalım. VSCO'nun filtrelerle ilgili konu başlıkları biraz daha farklı. Mesela bu fotoğraf için diye bir sekmesi var. Direkt fotoğrafa uygun bir filtre seçiyor size. Göze çarpan var. Siyah beyaz var. Gördüğünüz gibi Polar uygulaması kadar çok seçenek sunmuyor. En fazla seçenek kent başlığının altında. Bunu alalım ve temel düzenlemelerden düzenleyelim. Ayarlardan önce kadrajını düzeltiyorum. Biraz pozlama açıyorum. Kontrast arttırdım. Biraz keskinlik veriyorum. Biraz netliğini arttırıyorum. Evet, temelde yapabileceklerimiz bu kadar. Bir fotoğrafımıza daha bakalım. Harika başlığında bir tane önerilen var. Gayet güzel. Göze çarpanda 2 tane sunmuş. Siyah beyazda 3 tane seçeneğimiz var. Ücretsiz olanları söylüyorum. Portrede 2 seçenek sunmuş. Kente bakalım. Bu filtre bayağı sinematik duruyor. Bunu kullanabiliriz. Üçüncü fotoğrafa da hızlıca bakalım. Fotoğraf biraz sarı gibi. Beyaz dengesini düzenleyebiliriz. Hafif maviye doğru çekiyorum. Picsart. Neredeyse bütün uygulamaları silin, telefonunuzda sadece Picsart kalsın diyecek kadar iyi özelliklere sahip bir uygulamadır. Bu videoda hazır filtrelerine bakacağız ama Picsart gündemimizde kalmaya devam edecek. Şimdi de PicsArt'ın hazır filtrelerine bakalım. FX'ten efektlere geliyorum. Gördüğünüz gibi burada birçok seçenek var. Üzerine tıkladığınızda ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Oldukça geniş bir filtre seçeneğine sahip ve hepsi ücretsiz. Try yazanları tıklamıyoruz. Onlar ücretli. Film 2 güzel gibi. Üzerine tıklarsak buradan ayarlama yapabiliriz. Başka bir fotoğrafımıza daha deneyelim. Son bir fotoğraf daha işleyelim. Kadraj düzeltiyorum. FX'ten efektlere geliyorum. Bu güzel gibi, biraz oynayalım. Gördüğünüz gibi PicsArt'ın ücretsiz kullanabileceğiniz hazır filtreleri oldukça fazla.
Lightroom. Lightroom'un mobil versiyonu birçok profesyonel fotoğrafçı tarafından kullanılır. Profesyonel fotoğrafçılar hazır filtreleri çok tercih etmez. Temel düzenlemeleri kendileri yapar ve hayal güçlerini kullanarak kendi filtrelerini bile oluştururlar. O yüzden ücretsiz versiyonunda hazır filtre sayısı oldukça kısıtlı. Yine de bir tanesini seçip üzerinde oynayabilirsiniz.
Şimdi de Lightroom'da neler yapabiliriz ona bakalım. En sağda hazır filtreler var. Gördüğünüz gibi çok fazla seçeneğimiz yok. Natürel, parlak, yüksek kontrast, yüksek kontrast ve ayrıntı, canlı ve mat. Mat olanıyla devam edelim. Renk karışımında turuncuyu biraz kısmak istiyorum. Doygunluğunu kısıyorum. Kadrajımızı biraz düzeltelim. Biraz netlik verebiliriz. Keskinleştirebiliriz. Portre olduğu için biraz köşeleri de koyulaştıracağım. Gayet yeterli. Bir fotoğrafa daha bakalım. Önce kadrajımı ayarladım. Şimdi hazır filtrelere bakıyorum. Natürel, parlak, yüksek kontrast, yüksek kontrast ve ayrıntı, canlı, mat. Bunlardan hiçbirini kullanmak istemiyorum. Bu fotoğrafı siyah beyaz kullanmak istiyorum. Bunun için renklerdeki tüm doygunlukları kısıyorum. Bitti diyorum. Biraz pozlama açıyorum. Keskinlik veriyorum. Netlik arttırıyorum ve köşeleri karartıyorum. Siyah beyaz bir fotoğraf olduğu için biraz da gren vermek istiyorum. Biraz daha pozlama açabiliriz. Gayet yeterli.
Sonuç olarak çoğunlukla sokak veya kırsal yaşam fotoğrafları çekiyor, daha kısa sürede düzenleyerek sinematik film izlenimi yaratmak istiyorsanız Polarr ve Picsart uygulamalarını indirebilir, hazır filtrelerini rahatlıkla kullanabilirsiniz. Telefon uygulamalarını anlattığımız video setimizin 4. bölümünde çok işinize yarayacak kendine özgü özellikleri olan birkaç uygulama önerisinde bulunacağız. Sis veya yağmur ekleme, çift pozlama, arka plan silme veya değiştirme, hareketli gönderiler hazırlama ve tasarım yapma gibi özellikler sunan uygulamalara bakacağız. Soru ve önerilerinizi videonun altındaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Haftalık paylaşımlarımızdan haberdar olabilmek için lütfen abone olmayı ve bildirim zilinizi aktive etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.